Herkese şey çok şey bir koyu konsey dostum bir çok şey gösteririz arkadaşlar. Dostlarım bakalım havada ne güzel bak kar yağıyor. Bak mis gibi kar yağıyor dostlarım. Artık kar geliyor dostum çünkü Noel vakti dostum. Noel geliyor. Jingle bell, jingle bell, jingle all the bell. Dostlarım bu sene arkadaşlar Noel Baba'da arkadaşlar hapishanesinden kaçmaya çalışacağım. Dostum Noel Baba göster kendini. Dostum Noel Baba göster bir kendini. Şişko. Lan Şişko 70 yaşında şişko adam gel buraya. Oh işte baksana nasıl tombul tombul geliyor. Çok tatlı ya. Arkadaşlar bu sürekli arkadaşlar şişkodu. Şişko ne pardon. Şişko Noel Baba hapishanesinden kaçmayacak arkadaşlar. Video like alın kanalıma kanalıma da gelsin dostlarım hızlıca. Hemen arkadaşlar ben zıplayarak kaçmaya başlıyorum dostlarım. Noel Baba dostum Noel geliyor arkadaşlar. Noel hediyeniz acaba ne olsun merak ediyorum ya. Dostlarım acayip var ya. Yakında arkadaşlar Noel geldiği zaman dostum sizler Noel hediyesi olarak ne isteseler ya. Düşünsene bir Noel hediyesi istiyorsunuz ne olsun? Şey olsun benimki. Ne olsun acaba ya? Vallahi şu aklıma yok dostum. Vallahi şu aklıma tamamen şu an kaçmak olduğu için arkadaşlar şu an aklıma Noel hediyesi gelmiyor. Dostlarım acaba sizin Noel hediyeniz ne olacak merak ediyorsa eğer Noel hediyeniz ne olsun istiyorsanız yorumlara yazın arkadaşlar. Ben dostum ben şimdi burada almam gereken şey bir tane şey bu İngiliz anahtarı. İngilizce anahtarı. Hadi dostum kır şuraya hoppa geldik. Dostum Noel Baba neredesin dostum? Dostum gel bak nasıl geliyor. Lan yavaş gel. Şişko yavaş. O nasıl koştu? Oha yavaş. Yavaş gel şişko. O nasıl arkayı nasıl koştu gördünüz mü? O yavaş yavaş gel yavaş. Oha oha nasıl koşuyor şu an? Oğlum sen sözde oğlum sen 70 yaşında Noel Babası ne yapıyorsun? Nasıl böyle koşabiliyorsun? Lan benden daha hızlı koşuyorsun lan ben gencim sen benden nasıl daha hızlı koşuyorsun? Oy tam geri gitti oh be. Oh haydi dostum gel oğlum hala geliyor. Oha ne kadar hızlı artık fark kapattı. Yuh yavaş. Hayır aşağı atlarım geyiğe bindim senin yüzünden. Gelme oğlum gelme dostum gel. Arkadaş bir gör ağzıma aç girdi çık. Lan bak sakın sakın sakın. Hayır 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 hayır. Hayır ah. Dostum ben hayatımda böyle Noel Baba görmedim gerçekten. Bu hayatımdaki en tuhaf Noel Baba. Oğlum ne kadar hızlı gerçekten. Arkadaş çok hızlı koşuyor baksana şiş koşuyor. <laughs> Ama çok komik koşuyor ya. Ya tombiş tombiş yaşlı ihtiyar gel bakayım buraya dostum. Dostum gel böyle yaşlı Noel Baba seni yeneceğim. Hayır şöyle zıpla dostum tam başar. Noel Baba ne yapıyorsun Noel Baba? Hop hop aa, şişko oraya sıkıştı. Haydi dostum şimdi zıpla. Haydi dostum koş arkadaşlar koş. Dostlarım var ya bu şişko Noel Baba gerçekten çok zorluymuş ya. Ben böyle yavaş bir ihtiyar falan 70 yaşında olacak arkadaşlar. Yavaş koşar böyle yavaş <laughs> diye davranır zannediyorum yok. Ama yok. Dostum gerçekten çok hızlı dostum. Onu size baştan söyleyeyim size. Pekala dostum şu an açalım şurayı. Aç şurayı. Kal dostum kaç. Kal dostum kaç kaç kaç. Aşağı doğru kaç kaç dostum süper süper devam et dostum. Lan kaç kaç hatta oh be. Bu ne? Oba arkadaş Noel bak Noel konsepti çok güzelmiş arkadaş. Bakın Noel ağaçları var. Oba. Dostum bakalım. Bakalım Noel Baba bize kaç Roblox istiyor merak ettim. Kaç Roblox istiyorsun? 150 Roblox mu? Yok baba ya. Vallahi Noel Baba değmez arkadaşlar. 150 Roblox arkadaş daha güzel şeyler alır ama Noel Baba için yapamam. Haydi dostum hadi koş. Zıpla. Kırılıyor arkadaşlar. Dikkat dikkat kırılıyor arkadaşlar süper. Tamam arkadaşlar kırık köprülere geçtik. Şu an pek nereye doğru gidiyoruz? Ben anlamaya çalışıyorum şu anda. Oo dostum bak şöyle dikenlere basma. Basma sakın o dikenlere sakın. Arkadaş o dikenler batar sakın. Az kaldı düşüyordum ha. Dostum kayayı gördük az önce kaya geliyor. Oğlum sen kaya mısın? Oğlum hiçbir şey görüyor kaya mı? Kaya mı geliyor bir şey mi geliyor? Oha. Kartopu arka kaya değil arkadaşlar kartopu geliyor. Oğlum resmen hiçbir şey göremiyor arkadaşlar. Her tarafı bütün süs büs bir şey koymuşlar. Dostum harbiden çok fazla süs olmuş. Pekala lan bir şey çek göremiyorum.
Oha kar topu tam şu an kar topu atlattım galiba. Şurada en tepeden geliyor. Ağaçlar başka hiçbir şey onu tutmuyor. Ve sadece beni eziyor. Güzel. Haydi dostum. Lay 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 lay. NOEL BABA neredesin? Adam vallahi NOEL BABA buradaymış lan. Dostum NOEL BABA geliyor. Çabuk arkadaşlar o tuşa basmalıyım. Bu kola basmalıyım. Çalıştır kolu. Dostum ah. NOEL BABA ne yapıyorsun dostum? Ben sana ne yaptım ben dostum? NOEL BABA git buradan dostum. Dostum gitsene dostum. Hala gel arkadaş bakın lan. NOEL BABA gelme dostum gelme. Dostum gelme sakın. Zıpla. Oh tam başaktan buraya gel. Kay dostum. NOEL BABA, NOEL BABA. Zıpla zıpla NOEL BABA. Arkadaşlar NOEL BABA çıkamıyor oğlum. Geyikleri yok mu arkadaşlar? Geyikler olmayacak uçamıyor dostlarım. Oğlum geliyor mu lan? Çok yavaş yakın geliyor. Allah Allah. Çok korktum arkadaşlar. Galiba geliyor zaten. Hadi bas şuna. Bastık gidiyor dostum. NOEL BABA. NOEL BABA. Noel'in sen babasısın sen. Ho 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 dersin. NOEL BABA. Ho ho ho. Haydi dostum. <laughs> Lan boğazlarım ho yapamadım. Ya haydi dostum. Her şey her şey. Hoppa işte bu arkadaşlar zıpla. Haydi dostum zıpla. Arkadaşlar burası çok tehlikeli. Ben de biraz hiçbir şey göremiyorum lan. Dostum Allah'ta ağaçlar var dostum zıpla. Anam sakın. Oh, oh, az kala ucunu tuttum dostum. Böyle bir şey olmadı dostum zıpla. Haydi tamam süpersin devam et dostum süpersin devam et. Hadi arkadaşlar şu an çok iyiyiz devam et dostum devam et. Zıpla. Çok iyi dostum. Az kaldı bu tabları görürsen burayı yaparız. Zıpla. Hayır sakın sakın sakın. Hayır hayır hayır. Tamam oh tamam başa. Oh be. Arkadaşlar bir an başaramayacağız zaten. Çok korktum dostum. Haydi dostum. Zıpla. Hoppa şimdi nereye doğru çıkıyoruz? Yukarı doğru çıktık. Pekala şu an burada ne yapacağız? Şey, oyun 152 tablo bak çok iyi demek ki. Haydi dostum. Pekala ben şu merdiveni bana aldık merdiveni. Çık lan çık merdiveni aldım. Haydi şu an merdiveni aldım. Hadi dostum aradı. Oh, tamam başardım dostum. Merdiven merdivensi. Dostum merdiven şarkı yazısı var ya. Haydi dostum koş ve. Bekle şöyle zıpla. Zıpla adam yapamadım. Bekle yapamadım. Tamam yapacağım bekle yapacağım. Şöyle zıpla tam. Oh tam başardık. Oh be. Haydi dostum hadi. Tırman dostum tırman. Arkadaşlar sonsuzluğa doğru gidiyoruz. Pekala oba bu rüzgar. Arkadaşlar beni tutuyor. Haydi dostum tutamattın beni. Beni tutamattın. Koş dostum koş. De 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 de. Hadi dostum yaparım. Oh tam başar. Oh be. Haydi dostum başardık. Devam et dostum hadi gidelim artık buradan. Vallahi arkadaşlar bunu verdim. Kar var ya. Noel Baba sen sarma zormuş ha. Ay şişko. Ne yapıyorsun sen şişko? Haydi dostum zıpla. Zıpla. Dostum, o şişkoyu göreceğim. Şişko seni bulacağım dostum. Gel böyle zıpla zıpla zıpla. Oba şu an nereye doğru gidiyorum? Ha şu an bunu kapatmam gerekiyor. Hadi dostum hadi. Koş. Bir tanesi yaptı dostum harika. Hadi şimdi ikinci yaptı arkadaşlar. Süperiz dostum devam et dostum devam et. Hadi arkadaşlar iki tanesi yaptı. Üçüncü dostum hadi koş. Zıplaya zıplaya arkadaşlar zıplamak çok işe yarar. Zıplayarak daha ileri gidersiniz. Haydi dostum bas. Üçüncüyü kapattım harikayız dostum. Pekala arkadaşlar şu an merdiven tırmanmalıyım. Tırman dostum şu merdiveni. Tırmanacağım ya şu merdiveni dostum. Kaçmalıyım buradan. Niye hala bekliyorsun? Dostum şişko NOEL BABA. Gel bakayım buraya zıpla. Haydi dostum zıpla. Harikasın dostum devam et arkadaşlar devam et. Lay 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 lay. Haydi dostum şişko NOEL BABA yeneceğim dostum. Ben size söyleyeyim yeneceğim onu. Zıpla zıpla harikasın.
Devam et dostum pekala şimdi böyle sola zıpla harikasın. Şimdi sağa doğru süper zıpla. Allah tam başa. Oh be. Haydi dostum koş. Koş dostum koş, daha hızlı koş. Pekala arkadaşlar şimdi şurada rüzgar gözüküyor. Adam Noel Baba'ya bastı bile. Haydi zıpla. Zıplayacağız. Zıpla harikasın. Bir kere zıpla. Zıpla. Oh tam başlar şu an ilk kısmı, hadi ikinci kısmındayız. Zıpla hadi. Zıpla süpersin. Devam et dostum. İkinci kısmı geç. Üçteyiz dostum hadi. Zıpla. Haydi dostum zıpla. Süpersin. Tekrar zıpla. Bir kez daha zıpla. Devam et işte bu. Oh be. Başardık arkadaşlar. Tam şu an rüzgar gül kısmı tamamen geçtim. Oğlum bitmemiş hala bir tane daha var. Haydi dostum zıpla. Şeker zıpla. Oh. Kafama düşüyor. Başım ağrıdı lan yavaş. Haydi dostum hadi. Lay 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 lay. Zıpla. Aa, oh dostum geldik mi lan buraya? Abo dostum bak yine gel bak. NOEL BABA geliyor dostum. Dostum NOEL BABA geliyor. Kaç dostum kaç. Arkadaşlar Noel Baba'yı yenmeliyim dostum. Ben Noel Baba'yı yeneceğim. Zıpla zıpla zıpla. Tamam bir şey atacak. Kafa bir şey atabilir. Dikkat. Haydi dostum hadi. Tamam kafa bir şey atma. Al şunu. Gel dostum NOEL BABA. Şişko'ya vur dostum. Şişko NOEL BABA. Vuruyorum dostum şu an Noel Baba'ya. Çakıyorum şu an arkadaşlar bayağı vurdum hadi. Oğlum yavaşla sen niye bir şey atıyorsun? Ben atıyorum bir şeyi. Vur işte vur. Haydi dostum ben az kaldı arkadaşlar. Vur işte. Oba NOEL BABA patlıyor mu lan? Şişko. Oha NOEL BABA patladı lan. Oha şişko o yüzden büyük patladı arkadaşlar. Dostum doyar oluyor. Gidiyor muyuz lan? Allah gidiyorum lan. Vallahi gidiyorum. Allah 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 geldik bir yere. Oba dostum. Koş dostum koş. Arkadaş galiba bak o %80 bitirdi dostum. Çok iyiyiz. Devam et böyle arkadaşlar. Şu an %80 bittiyse arkadaşlar demek %100'de çok az kalmıştır. Demek ki mantık bu yani. Hadi dostum aç şurayı. Pekala şu an %84 oldu. Yukarıda uçalım. Haydi şu lazerleri geçelim. Pekala şöyle bir lazeri geçtik. Tam bir tanesi geçti. Bir tanesi kolay. Ve ikinci de sonra ikinci de geçeceğim. Haydi ikinciyi de geçtik. Tam ikinci de kolay. Haydi sonra üçte üçte üçüne geçeceğim. Bekle üçüne adam üçüne geçtim tamam. Sen dörtte dostum dörtte geçelim hadi. Dörtte geçtim dostum. Oh tam başlar oh be. Haydi dostum koş. Koş dostum koş koş daha hızlı koş. Arkadaşlar ne yapacağım? Ha köprü bey köprüye ihtiyacı var arkadaşlar tamam. Dostum hadi köprümüzü yapalım. Lay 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 köprü yapıyorum. Peki bir tane ihtiyacınız olan şey bir tane demir çubuk. Demir çubuğu şöyle eğer tam çizgide koyarsanız süper olur. Geri alıyorsunuz ve tekrar koyuyorsunuz. Geçiyorsunuz alıyorsunuz ve koyuyorsunuz ve geçiyorsunuz. Bu kadar basit arkadaşlar. Bu çok basit ya. Bunu herkes bir kere çekti. Bunu öğrendi artık ya. Dostum o ne lan? Dostum Noel Baba robotum var dostum. Sen kendi Noel Edisi yok. Oğlum NOEL BABA kendi Noel Edisi alamaz dostum. Bize Noel Edisi vermesi gerekiyor. Dostum kendi Noel Edisi olarak gitmiş. Dev robot almış. Çık lan burada oğlum. Bekle seri yeneceğim. Seri yeneceğim. O dev robot benim olacak. Oğlum kolunu kırdım. İstemiyorum. Tamam ben kendi yeni Noel Edisi istiyorum dostum. Haydi dostum sık şuna. NOEL BABA oyuncağını patlatacağım dostum. Git buradan NOEL BABA git lan. Lan git hala gel. Vay vur işte vur dostum vur. Oba patladı sonunda. Patla NOEL BABA patla. Bu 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 bu. Patladı NOEL BABA şu altta. Hadi arabaya binelim çabuk çabuk. Hadi çabuk. Dostum küçük hadi küçük geyikler gelsin. Yok geyikler araba abo. Baksana arkada o kır kapıyı kapıyı kır. Arkadaşlar NOEL BABA Allah.
Dostum Noel Baba yol ne kadar hızlı gitti ya. Arkadaş ne kadar hızlı pırt diye hızlı gitti. Vallahi kanka güzel. Denk gel geyikler burada havalı mesafe kadar arkadaşlar. Geyikler şuradan geliyor. Hop uçuyorlar dostum geyikler sorsa. Opa. Abi çok iyiymiş ya. Keşke arkadaş şu araba yeri arkadaşlar şu o Noel Baba kıza olsa daha havalı olurdu. Haydi dostum zıpla. Tekrardan çık hadi yukarıda çık. Arka çok az kaldı orada. Vallahi arkadaş oyun dersen bitti bitiyor, çok az kaldı, hadi zıpla. Haydi dostum hadi çok az kaldı arkadaşlar. Az kaldı şu an yukarıdaki helikoptere ulaşmalıyım hadi. Helikoptere ulaştık mı tamamdır hadi dostum hadi. Helikopter geliyorum dostum dostum helikopter geliyorum bekle. Hadi bindik helikoptere. Vallahi bindik helikopter. Çalıştı arkadaşlar %100 oldu hadi dostum kaldır helikopter. Gidelim dostum gidelim. Abi helikopter uçuyor. Haydi dostum gidiyoruz artık şeker diyardan gidiyoruz arkadaşlar. Götür beni dostum hadi. Yeni yola doğru götür. Arkadaşlar kaçmayı başar dostlarım. Oh be sonunda bu Noel Baba'dan kaçmayı başar dostum. Oh haydi dostum Noel Baba seni yendi. Bak öldürme bizde geldi. Yaşasın artık Noel Baba'yı yendi ve yeni Noel'i kutlayabilirim arkadaşlar. Artık özgürüm. Evet arkadaşlar umarım giden video size seviyorum. Bu tarz daha fazla video için like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşçakalın ve bay bay.